Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi canlı derslerinden bahsedeceğiz. Canlı derslerin programı belli oldu arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim, canlı derslere canlı olarak katılmak zorunda değilsiniz. Tekrarlarını da izleyebilirsiniz veya hiç izlemeyebilirsiniz. Ama bizim size tavsiyemiz arkadaşlar, canlı dersleri mutlaka izleyin. Anadolu Üniversitesi'nde öğrenciyseniz mutlaka izleyin. Müsait olduğunuzda canlı derslerin tekrarlarını izlerseniz arkadaşlar size çok katkısı olacaktır. Hem eğitiminize katkısı olacaktır hem de sınavlarda başarılı olmanıza katkısı olacaktır. Canlı dersleri izlediğinizde arkadaşlar konuları daha iyi anlıyorsunuz, daha iyi kavruyorsunuz. Zaten hocalar ünite ünite anlatıyor. Yani canlı dersleri arkadaşlar kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Canlı dersleri izleyip bir de kitabınıza çalışırsanız, diğer ders materyallerine çalışmamış olsanız bile bunlar size yeterli olacaktır. En kötü ihtimalle arkadaşlar derslere çalışamıyorsanız, hiçbir şeye çalışamıyorsanız vaktiniz yoktur, çok yoğunsunuzdur, çalışıyorsunuzdur. Canlı dersleri izleyerek sınava katılırsanız, diğer ders içeriklerinize çalışmasanız bile dersi geçme ihtimaliniz olabilir. Yani canlı dersleri izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Canlı derslerinizin daha önceki yıllara ait kayıtları da var arkadaşlar. Onları izlemeseniz bile sadece bu yıl yapılan canlı dersleri izlemeniz yine yeterli. Vaktiniz varsa, vaktiniz bolsa daha önceki yılların canlı derslerini de yine izleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi canlı derslere arkadaşlar nereden gireceksiniz? Şöyle dersinizin üzerine tıkladığınızda şuraya canlı ders butonunun geldiğini görüyorsunuz. Şu an buton aktif değil, canlı ders saatinde aktif olacak. Canlı derslerinizin saatlerini ve tarihlerini de şuradaki takvimden takip edeceksiniz arkadaşlar. Takvimdeki canlı ders saatiniz geldiğinde arkadaşlar, diyelim ki bu dersin canlı ders saati geldi. Canlı ders saati geldiğinde şuradaki butonun aktif olduğunu göreceksiniz ve buradaki butona tıklayarak canlı dersinize katılabileceksiniz. Canlı olarak katılabileceksiniz. Canlı derslerinize canlı olarak katılamasanız da arkadaşlar canlı derslerinizin tekrarları şuraya arkadaşlar canlı ders tekrarlarına yükleniyor. 6 saat sonra canlı derslerinizin tekrarını buradan izleyebilirsiniz. İstediğiniz zaman buradan müsait olduğunuzda canlı derslerinizin tekrarlarını izleyebilirsiniz. Şu an burada gördüğünüz eski yılların canlı dersleri. Eski yılları da vaktiniz varsa izleyebilirsiniz ama bu yılın canlı derslerini mutlaka izleyin arkadaşlar. Canlı derslerinizin saatlerine ve tarihlerine arkadaşlar takvimden ulaşabilirsiniz. Şöyle takvime tıkladığımızda mesela 1 Kasım 2022 Salı günü saat 20'de başlıyor arkadaşlar. 20'de bu dersin canlı dersi olacak. Öğrenci bu derse girmek isterse saat 20'de, 1 Kasım saat 20'de bu dersin canlı dersine katılabilir. Veya canlı ders yapıldıktan 6 saat sonra tekrarını izleyebilir.
Canlı derslerde arkadaşlar her hafta dersinizin bir ünitesi işleniyor. Sadece bir ünitesi işleniyor. Mesela iletişim bilgisi dersinin birinci ünitesi 1 Kasım 2022 Salı günü, yani Kasım ayının ilk haftası işlenecek. İkinci ünitesi Kasım ayının ikinci haftası, üçüncü ünitesi Kasım ayının üçüncü haftası, dördüncü ünitesi de Kasım ayının dördüncü haftası olmak üzere dersleriniz bu şekilde işlenecek. Tüm dersleriniz aynı şekilde işlenecek. Dördüncü hafta bittikten sonra arkadaşlar vize sınavına hazırlık yapmış olacaksınız. Yani vize sınavı derslerinizi işlemiş olacaksınız. Vize sınavlarında biliyorsunuz derslerinizin ilk 4 ünitesinden sorumlusunuz. Vize için arkadaşlar canlı dersleriniz bu şekilde 4. hafta dersleri işlendikten sonra tamamlanmış olacak. 4. hafta canlı dersi bittikten sonra arkadaşlar vize sınavından önce işlediğiniz ilk 4 ünite ile ilgili soru çözümleri olacak arkadaşlar. Soru çözümlerini de mutlaka izleyin arkadaşlar. Onlar da çok etkili oluyor sınavlarda. 5. hafta soru çözümü yapıldıktan sonra 6. hafta da yine soru çözümü yapılacak. Soru çözümleri de yapıldıktan sonra arkadaşlar zaten vize sınavınız gelmiş olacak ve vize sınavına gireceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar vize sınavına hem hazırlık yapmış olacaksınız hem de derslerinizin ilk 4 ünitesini işlemiş olacaksınız. Canlı derslerin programı bu şekilde arkadaşlar. Sadece burada bir haftalık programı görüyorsunuz. Birinci hafta geçtikten sonra ikinci haftanın programını burada göreceksiniz. Daha sonra üçüncü haftanın programını göreceksiniz. Buradan canlı derslerinizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki takvimden takip edebilirsiniz. Canlı derslere canlı olarak katılmak isterseniz arkadaşlar, diyelim ki müsaitsiniz, uygunsunuz, canlı derse girmek istiyorsunuz veya o ortamı görmek istiyorsunuz. Canlı dersin saati, tarihi geldiğinde arkadaşlar diyelim ki 2 Kasım saat 17'de müsaitsiniz. Canlı dersin saati geldiğinde şöyle dersin üzerine tıklayarak şuradaki butonun aktif olduğunu göreceksiniz. Aktif olduğunda buradaki butona tıklayarak canlı derse canlı olarak katılabilirsiniz. Peki canlı derse katılmanın avantajı nedir? Canlı olarak katıldığınızda ne gibi bir avantajı olur? Tekrarını izleseniz ne olur? Canlı olarak katılsanız ne olur? Canlı derslere canlı olarak katıldığınızda arkadaşlar hocalara canlı olarak soru sorma imkanınız oluyor. Burada chat oluyor. Chatten soru sorabiliyorsunuz. Dersle ilgili canlı olarak hocalara soru sorma imkanınız oluyor. Canlı derslere canlı katılırsanız sadece bu imkanınız olacak. Veya canlı ders saatinde uygun değilsiniz, müsait değilsiniz. Canlı derslerin tekrarını izleyebilirsiniz ki mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Canlı derslerinizin süresi de arkadaşlar ortalama 40 dakika ile 1 saat kadar sürüyor. Bazı dersler yoğun oluyor, 1 saat kadar sürüyor. Bazı dersler çok fazla yoğun olmuyor, daha erken bitirebiliyorlar. Veya öğrencilerden çok soru geldiğinde bazen hocalar sorulara da bakmaya çalışıyorlar ve süre uzayabiliyor, 1 saate kadar uzayabiliyor. En fazla canlı dersiniz arkadaşlar 1 saat sürüyor. 1 saat içerisinde dersinizi bitiriyorlar. Canlı dersleri izlediğinizde arkadaşlar size gerçekten çok fazla şey katıyor. Sanki canlı dersleri izlediğinizde örgün eğitimde okur gibi hissediyorsunuz. Açık öğretimden değil de bu bölümü sanki örgünden okur gibi bilgi sahibi oluyorsunuz ve de o şekilde size hissettiriyor.
Canlı dersleri izlediğinizde sınavda da size çok faydası oluyor. Canlı dersleri mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz.